Kazananlar Kulübü'nden herkese iyi akşamlar. Umarım geçen günlerin yorgunluğundan, stresinden, sıkıntısından biraz olsun şöyle sıyrılıp biraz olsun iyi hissedebiliyorsunuzdur. Ben pek beceremiyorum onu ama umarım siz başarabiliyorsunuzdur mutlu olabilmeyi. Aslında çocuk gibi söylenmek, içinde bulunduğum durumdan şikayetçi olmak pek benlik işler değil ama öyle birikti mi nedir, videoya girer girmez dan diye kitabın ortasından konuştuk. E madem girdik artık biraz bu frekansta kalalım. Ben de bahaneyle biraz rahatlarım belki. Şimdi bazı sıkıntılar var, bazı problemler var bana bu karamsarlığı yaşatan. Aslında bir sürü var ama ben artık çoğunu umursamıyorum. Umursadıklarımı anlatayım. Aslında benim canımı en çok sıkan şey içinde bulunduğum durumdan kurtulmak için çaba gösterememek oluyor. Yani canımı sıkan şeyler var tabii ki. Çok var. Ama en çok bu sarsıyor beni. İşsizim. Buna canım sıkılıyor. Evet. Yüz binlerce lira borcum var. Banka hesaplarım blokeli artık. Bunlara canım sıkılıyor. Evet. Hayallerimi, hedeflerimi bir bir gerçekleştirmem gereken şu yaşlarımın neredeyse tamamını evde elim kolum bağlı geçiriyorum. Buna canım sıkılıyor. Mesela yaşım artık yavaş yavaş otuza dayanıyor. Ama hala aile evindeyim. İşte para yok, pul yok. İnsanlara yük oluyor gibi hissediyorsun. Yani bu da ağır mesela. Bazen yeri geliyor, o yemeği yemeye utanıyorsun. Eve katkın yok uzun süredir çünkü. O insanlar ne kadar merhametli, ne kadar anlayışlı olursa olsun, birazcık vicdanı olan insan herhalde rahatsız olur zaten. E bakıyorsun kenarda birikimin yok hiç. Buna canı sıkılıyor. Hadi diyelim toparlandık biraz. İşte yarın öbür gün bir kız girdi hayatımıza. Evlilik yolu gözükse nasıl evleneceksin? Hadi onu da geçtim, nasıl yaşayacaksın ilişkini? Her şey para yani.
İşte gelecek kaygısı canını sıkıyor İnsanın, çünkü genel anlamda soru işareti. Yani bunlar hep can sıkıntısı, anladın mı? Mesela ne zaman mutlu olduğum bir işi yapacağım? Büyük bir soru işareti. Ne zaman saygınlık sahibi, özgüven sahibi bir adam olacağım? Soru işareti. Gelecek kaygısı. Ne zaman bir arabam olacak? Ne zaman bir evim olacak? Bunlar önemli şeyler. E bakıyorsun mesela hiç bir yazı, yaz mevsimini adam akıllı tatil yapamadan geçirdik. Yani bu yaz da mı öyle geçecek diye ödün kopuyor. E sen de insansın. Senin de ihtiyacın var dinlenmeye. Ya her şeyi geç, unut her şeyi. Acaba önümüzdeki haftada mı beş parasız geçirecek bu adam diyorsun. Yani ben şimdi sırf konuşmak için saydırıp duruyor muyum yoksa az bile mi söylüyorum anlamadım da bunlar gerçekten insanı yiyip bitiren şeyler. Yani uzun lafın kısası bunlara hep canı sıkılıyor insanın. Ama en çok başta dediğim gibi tüm bunları yaşayıp bunlara müdahale edememek, yani çaba gösterememek acıtıyor, sarsıyor. Yani eninde sonunda halledilecek, dünyada hallolmayacak mesele yok da hepsi bir anda üstüne geliyor insanın işte. Yalnız ben de bayağı biriktirmişim içimde. Bıraksan sabaha kadar konuşacağım. Hepsi bir yana tabii ki kalkacağız bu yükün altından evvelallah. İnancımız da tam, gücümüz de tam bundan sonra. Yani iş de bulunur, borç da ödenir, para da birikir, hayal de gerçek olur, hepsi olur. Yani ne demişler? Bu dünyada iki şeyin çaresi yok. Birisi ölümün, diğeri de seni sevmeyen bir kalbin. Neyse, konu başka yerlere kaymadan hemen Kazananlar Kulübü'ne yaraşır bir konuya geçelim şimdi. Kazanmak hakkında konuşalım biraz. Kazanmak nedir kardeşim? Nedir bu Kazananlar Kulübü? İşte kuralı iki, kazanacaksın. Kazanmak, kazanmak, kazanmak. Nedir bu kazanmak diyorsun. Kazanmak tam olarak nedir biliyor musun? İstek, çaba ve mükafatın birleşimine kazanç dersin. Bak şimdi buldum bu tanımı. Çok da güzel oldu. Bir şey isteyeceksin. Bir şeyi ne kadar istersen o kadar çaba gösterirsin. Onun için çaba göstereceksin. Ne kadar çaba gösterirsen mükafatı da o kadar büyük olur. Bir şeyin mükafatı ne kadar büyük olursa kazandığın şeyin anlamı da bir o kadar büyük olur. Anlam kazanır. Yani mutluluğun artar, huzurun bollaşır. Hadi ya, bu kadar basit mi? Bu da filozof kesildi iki günde diyorsun. Ama bak sana yemin ederim o kadar basit.
Yemin ediyorum sana ya. Kolay kolay da yemin etmem. Bu kadar basit. Ben geçen yıl bir kitap yazıyordum. Yarım kaldı gerçi de. Orada bir kesit vardı. İnsan bazen istediği şeye ulaşamasa bile onun için harcadığı emek bile onu mutlu etmeye yeter. Yani hayatı tadında yaşamak lazım. Kazanmak da kaybetmek de hayatın içinde var. Biz yeterince kaybettik gerçi ama şimdi de öyle ya da böyle kazanacağız. Çünkü o kadar kaybettik ki, o kadar zarar ettik ki yerimizde saymayı bile kar sayıyoruz şu günlerde. Yani adam oynamış kaybetmiş, oynamış kaybetmiş kumarda hayatı boyunca. Bir gün bırakıyor, sonra diyor ki bir süre sonra, ulan kaybetmiyorum, param cebimde, demek ki kazanıyorum. Ben param var diyor adam. Hani beklenti seviyesi diplerde şu an hepimizde öyle. Ama onu da halledeceğiz. Kimse merak etmesin. <laughs> Cem Yılmaz diyor ya, hani sonrakine kralsın be oğlum. Bizimkisi de o hesap. Şimdi az biraz da şu kumar bağımlılığına değinelim. Bir süredir aksattık. Şimdi benim çok şükür dokuzuncu günüm bugün. E, tertemizim. Umarım sizler de böyle kumardan uzak ve kaybetmediğiniz o günlere bir an önce kavuşursunuz. Nice dokuz günlere diyelim bana da. Hayat zor arkadaşlar. Hayat gerçekten acımasız. Hani paranız olmayınca kimse sizi aramaz. Paranız olmayınca kimse sizi sormaz. Nerede demez, nasıldır demez. O telefonlarınız çalmaz. Bildirimler susar. Hayat böyledir. Bunca zamandır bunları dert etmiyorduk. Çünkü hayattan bir haber yaşıyorduk. Ne insanlar umurumuzdaydı, ne ilişkiler, ne aile, ne gezmek, tozmak, ne seyahat, saygınlık. Hiçbirisi yoktu ya. Hiç. Alır te- eline telefonu, açar uygulamayı. Hayatının kaderi gibi orayı izler pür dikkat böyle. Kıyamet kopsa kaldırıp kafasına bakmaz. Öyleydin, öyleydim, öyleydik. Yaşadık bunları. Biliyoruz. Yani önceki videoda söyledim. Ben acıyorum artık bu insanlara. Gerçekten acıyorum. Keşke diyorum. Ya keşke sihirli değneğim olsa da şu farkı bir gösterebilsem. Ne kadar değiştiğini göstersem. Bıraktığım günden bugüne hayatımın. Tamam, bırakınca her şey güllük gülistanlık olmayacak ama şu harabe yerden de bir çık artık be kardeşim. Yani cennete gidemiyorsun diye neden cehennemde yaşıyorsun? İlla ikisinden birisini yaşayacaksın diye bir şey yok ki.
Yapma kendine bunu yapmaya ne hakkın var ya? Al maaşını, ayır kenara giderlerini. Git kalanıyla ye, iç, gez, dolaş, sev, sevil, ne bileyim mutlu ol, mutlu et. Yetmiyor olabilir mi ya? Adam ev geçindiriyor, çocuk bakıyor o maaşla. Saçmalamayın. Gereksiz bahaneler yaratmayın durduk yere. Yaşayın şu hayatı. altı Nisan kaçtı. Tamam da sekiz Nisan var, onu yaşa. Neden altı Nisan için ortalığı ayağa kaldırıyorsun? E, hayattasın işte, nefes alıyorsun. Yani bence hoş, güzel bir video oldu. Daha nicelerine inşallah. Veda vakti geldi. Kazananlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.